Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, istediğimiz oyun oynayacağız. E, bu oyun oynaması gelmesini istiyorsanız başka videoya abone olup ve beğenmenizi istiyorum. Arkadaşlar, bunlar sıra sıra deneyeceğim. Kafa topu. Bu oyunu mu? Şu Clash Royale oyunu. P U B G mi? Yoksa W W E mi oynuyorum? Onlar yoruma yazın. İlk oynayayım. Ne oynayayım? Size göstereyim. En sevdiğim şey P U B G'dir. Ama P U B G Mobile vardı. Onu yorumlarda yaz istiyorsanız. Ee, ben en iyisi şey P U B G Lite oynayayım. Arıyorum. Neredeydi benim? Heh, buradaydı arkadaşlar. P U B G Lite alacağım. Yorumlara yazın hangi oyunu oynayacağımı. Ona göre yapalım. Ona göre yapalım işte. Arkadaşlar çok oynamıyor. Telefonun şarjı az. Yeni söyleyeyim. Eğer bu videoya çok gelirse şarjımı yüz yapıp da sizinle bütün oyunları yapacağım. Oynayacağız yani. Evet, oyunuma giriyorum. Ama ben P U B G'de daha zevkli. Öyle daha zevkli. Aa, elbisem gitmiş. Evet arkadaşlar, elbisem gitmiş maalesef. Ama bir elbisemiz var. Güzel bir elbisemiz var. Güzel bir elbisemiz var. Hediyelerimizi alalım arkadaşlar. Videoyu böyle kalmalıyız zaten. Evet, birinci bir videoyu aldık. Arkadaşlar, siz de istemek istiyorsanız bu videoya beğenin ve P U B G Lite'da arkadaş olup Mobile'de arkadaş olabilirsiniz. Hesabım şurası, hesabım P U B G Lite. Hesabı şu karşı ama arkadaşlar. Ben böyle istiyorum. Karşı şöyle hesabımı yazıp da girebilirsiniz. Benimle arkadaş olup istek atabilirsiniz. Evet. Evet, girelim. Bunlar bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, Evo'lar oynayacağız. Evo'lar çok güzel bir oyun. Umarım beğenmişsinizdir.
Eğer istediğiniz oyunu yazarsanız yorumlardan anlarım ve oyun oynarım. Heh, silah gerekiyor.
Team match, let's go.
Oyun kafayı ya. Bir silah alalım.
The blue team has scored for the first time!
Oynayalım.
Clear!
Bir kişi vurdu arkadaşlar. Oğlum hedef verin lan düşmanlar. Hadi gelin lan. Hadi gelin sizi iki tarama yap. Yok yok bu silah daha iyi. Sarılı yanılı yaprakları çamurlarda arkamda vurmuş. Akıllı. Akıllılık etmiş arkadaşlar, gördüm. Oha nasıl vurdu anlamadım ha. Mermi bitti o yüzden ya. Yoksa arkadaşlar beni biliyorsunuz. Ben her zaman kralıyım.
Reloading!
Ne kral değil? Kral değil.
Nice shot!
Selamünaleyküm baba. Niye oradan vuruyorsun? Oğlum bak bizim adımız. Bak gene sinirlendirdin beni ha.
Clear! Cover me!
Oğlum sıkıyor sıkıyor vallahi çok. Allah. Arkadaşlar böyle videolar gelmek istiyorsanız orada gördüğünüz gibi abone ve like var. Oraya basarsanız çok mutlu olurum. Evet, benim beni takip edin. Ve arkadaşlar benim e, bir tane şeyim var. TikTok hesabı var aynen. TikTok hesabı, Instagram hesabı var. Onları yorumda yazacağım. Onları da hepsini takip ederseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu sefer hediye çekilişleri yapacağım. Bu videoyu beğenenlere. İsim köy telefon var oraya. Yani yoksa bu videoyu beğenmezse
The blue team is in the lead.
hayır. Ya bu videoyu beğenmezse. Oha neredesin? Ya bu videoyu beğenmesidir.
Reloading.
Arkadaşlar bu maç bitince bitireceğim videoyu. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Killing spree for the blue team! The blue team's streak has just been put to an end.
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz la? Biraz. Ne ya?
Clear.
Ne var ya? Bitti. Çakal baba geliyor. Salak adam orada, Allah orada. Salak görmüyor musun? Kör müsün oğlum? Evet. Biraz geberin de iyi olur. Abi sen kim ya? Oha ya, ben niye bunu... Ama arkadaşlar P U B G Mobile'de oluyor kesin. Evet arkadaşlar, bunu Ramazan bayramımız kutlu olsun diyorum. İftara oruç tutanları tebrik ediyorum arkadaşlar.
Great. You're about to win.
Oruçlu ve sağlıklı.
The blue team is about to win.
Arkadaşlar ben saçma saçma şeyler söylüyorum. Heyecandan ya. Saçma saçma şeyler söylüyorum, şu anda siz de farkındasınız. Şöyle şeyler söylüyorum ha. Sonra fark ediyorum. Oh shit. Evet arkadaşlar, iki sayımız kaldı. Bu iki sayıyı da vurursak oyunu bitirmiş oluyoruz.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Evet, benden başka, oha. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve like atmayı unutmayın.
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, bitti bile. Umarım bu videoları gelmesini istiyorsanız beğeni ve şey yapmayı unutmayın. Görüşürüz.